Bu aralar karmaşık bir duygu haline sahibim. Ee,
Şimdi bu tabii ki konuşmalar burada sosyal medyanın gündemindeydi. Hani Ricky Gervais diyor ya, ulan diyor dünyayı ilgilendiren mesajlar filan vermeyi bırakın, alın e, ödülünüzü.
Evet. Konuşmayın ya politik şeyler. E, menajerinize teşekkür edin.
E, yani menajerinize teşekkür edin, e, çekin gidin diyor ya işte o yani aslında hakikaten bu.
Tanrınıza teşekkür edin, gidin. Evet.
Ama tabii ülkemizin e, yani gençlerimizi de e, tanımamız açısından yani çok zeki gençlerimiz, çok umutluyuz gençlerimizden.
Evet. Konuşmak gerekiyordu aynı zamanda.
Çok güzel. Ya bunu da göstermesi açısından çok değerli bir konuşma.
Hı hı.
Yani ben ben şey demezdim yani hani aldım ödülü menajer. Ricky Gervais ile aynı fikirde değilim ben. Yani aldın ödülü işte anneye babaya menajer.
Türkiye için geçerli değil.
Türkiye için, Türkiye'de tabii mutlaka bu mesajlar çok değerli.
Evet.
Yani hem de bizim ne kadar zeki olduğumuzu, dizi oyuncularımızın ne kadar iyi yetişmiş olduğunu, ne kadar donanımlı olduğunu göstermesi açısından da çok değerli tabii. İşte biz böyle öğreniyoruz. Yoksa biz dizi oyuncularını nasıl tanıyacağız? Değil mi? Yani bu görüntü beni daha çok ilgilendiriyor yani. Hani <laughs> e, değil mi hocam?
Merak ederek dinliyorlar şu an.
Yani şu ciddiyet ve <laughs> ne olduğunu anlamayıp her şeyi kaydedenler dünyası.
Kaydedenler.
Sizin konserlere de geliyor değil mi bu?
Evet.
Evet.
Yani orada değil o. Ha?
Evet. Ya genelde telefonu kafamıza falan dayıyoruz bazen.
Ee, hani evet yani şeyde eskiden sinemalara sokulan e, korsan kasetçiler vardı ya filmi çekip.
Sahneye atıyorlar telefonları.
Yani evet abi şimdi bu ne? Orada mısın değil misin? Fakat eğer işte gençler değil mi? Umutlu olduğumuz değil mi gençlerimiz, dizi oyuncularımız ne güzel bir şey, gururluyuz. Evet devam.
dedim ve tam olarak bu duygu beni şu an oyuncu yaptı. Ee, çok teşekkür ederim.
Devam.
Kış mevsimi geldi.
Sonbahar.
Gerçekten. Biz arkadaşlar doğalgaz faturası ödemiyoruz. Çünkü evde doğalgaz yakmıyoruz. Niye?
Müthiş, müthiş bir yani açlığımızı doyuran bir program hakikaten. Harikulade bir kız. Biz de daha önce e, e, konuk olarak aldık. Hande. Hande Sarıoğlu. Müthiş, müthiş bir kız. Müthiş. Paylaşımcı.
Evet.
Her şeyi paylaşmak istiyor. Neşeyi, eğlenceyi, her şeyi. Çoğunluk, bu aynı kişi mi beraber program yapıyor? Daha önce de bu bey mi vardı yanında? Bu, bu adam da dayanıyor yani her şeye rağmen o programda oturuyor ve sükunetle cevaplar vermeye çalışıyor falan. Tabii yine sanatçılar son zamanlarda muhalif mi desek bilmiyorum artık. Mesela doğalgaz mesela burada da işleniyor. Hı. Hani değil mi? Mesela birçok sanatçı da eskiden işte geçen programlarda da anlattık. Mesela işte geceliğin hani işkembeciden çıkıyorlar ve hiçbir şey eğlenmişler falan filan. Eskiden şeyi sor, nereye gidiyorsunuz? Kim kimle sevişecek? Siz mi onunla mı yatacaksınız falan.
Şimdi doğalgaz.
Değil mi? Böyle şeyler soruluyordu falan. Şimdi çıkıyorlar mesela geçen gün işte kızcağız çıkmış çok meşhur. Diyor ki kelle paçayı kaç para biliyor musunuz kelle paça?
Evet.
Bir sanatçılar bir muhalif geldi bana. Yani hmm. anladın mı böyle? Burada da aynı muhalefeti görüyoruz. Ne gerek var? Ne gerek var? Ama burada da tabii ki doğalgaz faturaları söz konusu ediliyor. Buyurun görelim.
Çünkü ben alev alev yanıyorum. <laughs> Tabii. Benim ateşimle ısınıyoruz arkadaşlar. Yanıyor yanıyorum, sayıyor sövüyorum. Bitmeyen hesabım var, almaya geliyorum.
İnsanım ben. Sağlıklı ve sakin. Yaşamımdaki en önemli insanım ben.
Dur, dur. Müthiş böyle yani e, insanı intihara da yönlendirebilir. <laughs> Aşka, hayata ve dünyaya, yaşamaya da yönlendirebilir. Hanımefendi galiba hekimdi. Psikiyatr bak sizin şeyden.
Aa.
Ee, ondan sonra psikiyatr, fakat tabii ki çok deneyim, e, çok bilgi, çok bilgi, görgü, deneyim insanı bu hale e, getirebiliyor hakikaten. O kadar dolup taşıyorsun ki artık fışkırıyor. Fışkırıyor, evet. Bir de bir huzur var tabii ki mutlaka. Ee, <laughs> ya bende daha çok, bende daha cinayi duygular uyandırıyor ama e, tabii genelde yani toplum içerisinde işe yarayacağı kesin, görelim.
Ben böyle olabilirim.
Güçlü ve özgür. Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum, hedefime yürüyorum, kendimi
Bu şarkı dilimize niçin pelesenk olmasın? Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum, hedefime yürüyorum.
Hedefime yürüyorum.
Değil mi? Yani isterseniz bir baştan alabilir miyiz? E, en baştan, en baştan alamaz mıyız?
Aslında bunun bir rap yapılabilir aslında.
Yani geri dönemiyoruz ha.
Yani
En baştan, en baştan şunu bütün hepsi... Bak, ne, ne olur verin. Şimdi öğrenmeye çalışın.
İnsanım ben. Sağlıklı ve sakin. Yaşamımdaki en önemli insanım ben.
Dur, dur.
Güçlü
Ben kendim.
Şimdi beraberce söyleyelim. Evet, hepinizin sesleri çok güzel değil mi?
Evet.
Ses, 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 ses. Evet.
İnsanım ben.
O da olur, o da olur. Daha geç saatler için.
Bu güneşi ya Okan.
Evet. Şimdi bir, bir orada şey, buyurun.
Yaşamım ben.
İnsanım ben.
Yaşamımdaki en önemli insanım.
Yaşamımdaki en önemli insanım ben.
İnsanım ben.
Evet, öğreniyoruz yavaş yavaş. Evet.
Güneşi selamlıyor.
Çok hoş.
özgür. Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum, hedefime yürüyorum, kendimi seviyorum. Ben beni seviyorum, kendimi seviyorum, kendimi biliyorum, kendime güveniyorum.
Burada belki söz yazarlığı açısından bir tabii kabızlık olmuş, onu görüyoruz.
Çok tatlı ya. Tekrar
Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum, kendimi seviyorum, kendimi seviyorum.
İkna olmaya çalışıyor gibi.
Marmaris'te on sene sonra kendimi o zeytin ağacının altında bu şekilde görebiliyorum.
Lütfen yapma. Ne olur. Yani evet.
Yok, kendimi seviyorum demeyebilirim. Sizi seviyorum falan derim yani.
Evet. Bu evet bir şey tabii.
Belki.
Aslında bir motivasyon çalışması değil mi hocam? Yani ha?
Muhtemelen öyle.
Yani bir motivasyon.
Ya muhtemelen öyle de.
Belki bu şarkıyı e, kendi toplantılarına katılanlara ezberletiyor ya da zorla söylettiriyor da oluyor.
Böyle konserler yapılıyor şu anda bu arada.
Yapılıyor mu?
Evet, yapılıyor.
Aa, çok acayip bir şey. Nasıl?
Evet. Çok ünlü birisi var hatta, yoga e, hocası, öğretmeni.
Böyle bir şey. Ha. Hı.
Ben adını bilmem de Emre bilir.
Hı.
Çok ünlü birisi, bayağı fulluyor yani konser salonunu.
Evet.
Herkes ayağa kalkıyor, hep birlikte bu tip şarkılar söylüyorlar.
Evet. Çok güzel.
Bayağı konser veriyorlar o şekilde.
Daha neler göreceğiz. Evet. Evet. Çok iyi. Bu e, Netflix'te filan da böyle belgeselleri yayınlanıyor. Hani böyle Amerika'da tarikatlar falan filan beraber.
<laughs> Öyle işte, aynen.
Sonra adam e, uzun seneler değil mi?
Büyük tecavüzcü çıkıyor.
Onlar toplu intihar ettiler, bir şeyler yaptılar filan.
Aynen öyle işte. Evet.
Bayağı bir olaylar çıktı. Müritlerini filan şey yani böyle bayağı bir, bir, bir de e, kriminal işler yani.
İşte aynen onlardan. Aynen. Onlar da bunları yapıyorlardı zaten.
Evet ama böyle başlıyor onlar da.
Evet, çember falan dönüyorlar.
Yani evet ama dava filan açılmasın, ben çok uğraşıyorum.
Aynen.
Ben kesinlikle hanımefendi için söylemiyorum.
Hayır hayır.
Yani Amerika'dakiler hep genelde böyle pozitif başlıyor. Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum, hedefime yürüyorum ben. Aslında evet akıla takılmıyor değil yani, evet.
Bu aralar karmaşık bir duygu haline sahibim. Ee,
Bu tabii ki konuşmalar burada sosyal medyanın gündemindeydi. Hani Ricky Gervais diyor ya, ulan diyor dünyayı ilgilendiren mesajlar filan vermeyi bırakın, alın e, ödülünüzü, e, yani menajerinize teşekkür edin, e, çekin gidin diyor ya, işte o yani aslında hakikaten bu.
Evet. Konuşmayın ve politik şeyler. E, menajerinize teşekkür edin. Tanrınıza teşekkür edin, gidin. Evet.
Ama tabii ülkemizin e, yani gençlerimizi de e, tanımamız açısından yani çok zeki gençlerimiz, çok umutluyuz gençlerimizden, çok güzel ya bunu da göstermesi açısından çok değerli bir konuşma.
Evet. Konuşmak gerekiyordu aynı zamanda. Hı hı.
Yani ben ben şey demezdim yani hani aldım ödülü menajer. Ricky Gervais ile aynı fikirde değilim ben yani aldın ödülü işte anneye babaya menajer.
Türkiye için geçerli değil.
Türkiye için, Türkiye'de tabii mutlaka bu mesajlar çok değerli.
Evet.
Yani hem de bizim ne kadar zeki olduğumuzu, dizi oyuncularımızın ne kadar iyi yetişmiş olduğunu, ne kadar donanımlı olduğunu göstermesi açısından da çok değerli tabii. İşte biz böyle öğreniyoruz. Yoksa biz dizi oyuncularını nasıl tanıyacağız? Değil mi? Dinleyelim. Bakın çok önemli bir konuşma, çok önemli bir mesaj geliyor. Görelim. Şu görüntü. Yani bu görüntü beni daha çok ilgilendiriyor yani. Hani <laughs> e, değil mi hocam?
Merak ederek dinliyorlar şu an.
Yani şu ciddiyet ve <laughs> ne olduğunu anlamayıp her şeyi kaydedenler dünyası.
Haydi ya.
Sizin konserlere de geliyor değil mi bu?
Evet.
Yani orada değil o.
Ha?
Evet ya, genelde telefonu kafamıza falan dayıyoruz bazen.
Evet. Hani evet yani şeyde eskiden sinemalara sokulan e, korsan kasetçiler vardı ya, filmi çekip.
Sahneye atıyorlar telefonları.
Yani evet abi şimdi bu ne? Orada mısın değil misin? Fakat eğer işte gençler değil mi? Umutlu olduğumuz değil mi gençlerimiz, dizi oyuncularımız ne güzel bir şey, gururluyuz. Evet, devam.
Dedim ve tam olarak bu duygu beni şu an oyuncu yaptı. Ee, çok teşekkür ederim.